Pascal.
Kadir Bey.
Günaydın.
Günaydın kral.
Nasılsın canım benim?
İyiyim, sen?
Valla yalan dolan be yavrum.
Hayatımız öyle abi.
Ya yine de bu halimize şükür abi. Robbie Williams olaydık. Yani ne yapacaktık? Ya Robbie Williams gibi olaydık.
O kimdi abi?
Abi İngiliz şarkıcı yok mu? Hatta bir Türk anneden doğma Field'la evlenmişti 2010 senesinde.
Evlensin, bize ne?
Öyle deme abi. Robbie Williams mutlu değilmiş abi. Mutlu değilmiş. Biz artık hanımla tıngırdamıyoruz demiş.
O ne demek?
Yani karyola gıcırdamıyormuş abi.
Anlamadım abi ya.
Yani artık eşiyle Honduras yokmuş be kardeşim, anladın?
Aa, niye?
Ne bileyim abi ben niye?
Arayıp sorsana.
Olur, arayalım, soralım bakalım. Arıyorum. Alo. Efendim Ayda Field'le 10 sene önce evlenen ve bir süredir hanımla kardeş gibiyiz. Çok mutsuzum. Uzun zamandır tıngırdamıyoruz diye beyanat veren Robbie Williams'tan mı görüş? Ne haber enişte, ne yapıyorsun? Nasılsın? Halin, keyfiyetin, ortamın nasıl? He. Sağ ol canım, sağ ol. Bak Pascal Nouma da burada.
Ne diyor?
Selam söyle araba diyor.
Ne araba ya?
Ya neyse, takılma buna Pascal. Alo, Ayda Field'la efendim 10 senedir evli olan, bir süredir hanımla kardeş gibiyiz, tıngırdamıyoruz diyen Robbie Williams. Şimdi abi karı koca arasına girilmez denir bizde. Hakikaten de girilmez. Ama
Ben bazen gidiyorum.
<clears throat> yani karı koca arasına girilmez ama bir süredir yengeyle kardeş gibi olduğunuzu sen kamuya beyan etmişsin abi. İfşa etmişsin bunu yani. Evet. Evet, ha anladım.
Ne diyor?
Ya Kadir'im hiç sorma, bende bir durum oldu, artık göndere bayrak çekemiyorum diyor. Yengene de söyleyemiyorum bunu diyor. Mecburen mazeretler sıralıyorum. Yok yorgunum, yok hastayım, yok doktor beta blocker verdi, kan deveran etmiyor, yok şekerim varmış falan, bin tane yalan söylüyorum diyor. Ya şimdi Robi abi akıl vermek gibi olmasın da babam. Şimdi biliyorsun artık mucize haplar çıktı yani. Bir tane çakıyorsun ondan sonra ayda oluyor. Yani bunu düşünmedin mi?
Ha anladım. Anladım.
Ne diyor?
Kardeşim diyor onu da yengen yakalar diye alamıyoruz diyor. Eczacı tanıdık diyor. Anında yengene öter diyor bizim eczacı diyor. Başka eczacıda da ta öteki tarafta gidemiyoruz diyor.
Allah Allah Allah.
Tabii abi ne sandın, her yer Türkiye mi? Her köşe başında eczane mi var zannediyorsun abi İngiltere'de? Alo Robi abi. Şimdi sen güzel bir kardeşsin. Bizim senin yengemize karşı mahcup olmana gönlümüz razı gelmez. Senin ilacın bizde Robi abi.
Aa Kadir ne diyorsun ya?
Abi ben sana güzel zile pekmezi gönderiyorum. İçine ceviz ve fındık tozu katıştırıyoruz abi. Macun gibi yapıyoruz abi. Ondan sonra seni tutamıyoruz abi. Ya bir dur.
Ne diyor?
Bu macun nereme süreceğim diyor.
Saloz ya.
Abim bunu yiyeceksin sen, yiyeceksin ama oranları çok önemli abi. Bak ben sana oranları söyleyeceğim. O çok hassas bir denge. Nasıl abi? Abi Game of Thrones ejderhası gibi olacaksın diyorum ya. Her gece yargı dağıtacaksın baba. Hatta yengemiz beni arayacak. Kadir abi Allah senin cezanı vermesin. Bu herife macunu nereden verdin? Hiç bana acımıyor heri diye dövünecek ya. Baba baba bak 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 bak.
Ne diyor?
Hıkır hıkır gülüyor kitapsız.
Aa çakala.
Alo Robi abi, şimdi ben bunu kargoya versem sana gelene kadar kırılır mırılır yani. Acaba büyükelçiliğe mi bıraksak ya, sana ulaştırsınlar. Yalnız bak elçiliği arayıp söyle. Pascal zencidir, ben esmer bir Türk'üm. Yani bizi de hani hakikaten terörist zannedip vurmasınlar ha. He. Tamam abi. Ya rica ederim. Ya ne demek? Tabii tabii olur söylerim ya.
Ne dedi?
Araba selam söyle dedi.
Hay be.
Ya tamam tamam.